Değerli izleyicilerimiz, bu virüs sürekli mutasyona uğruyor. Yeni varyantları çıkıyor. Şimdi delta varyantı, plus delta varyantı diye bir varyant çıktı. Yine Profesör Doktor Uğur Şahin geçtiğimiz günlerde bir açıklama yaptı ve şunu söyledi. Biz dedi bu varyantlara karşı yeni bir aşı geliştirebiliriz. Bir yıl içerisinde bu yeni aşı da hazır olur dedi. Şimdi bakın değerli izleyicilerimiz. Bizler insanoğlu dünyanın neresinde yaşıyor olursak olalım bu koronavirüsle sürekli olarak aşıyla mı mücadele edeceğiz? Yani öleceğimiz güne kadar bu aşıları her altı ayda bir olmak zorunda mıyız? Soru bu aslında. Bir diğer soru, mezara kadar bu aşıları vurdurmak zorunda mıyız? Sorulması gereken soru bu. Yani ben bir gazeteci olarak şunu söylüyorum. Diyorum ki bilim insanlarımıza, ölene kadar bu aşıları yaptıracak mıyız? Aşıyı bulan diyor ki altı ay sonra vücudun antikor üretme seviyesi düşüyor. Yani virüsle savaşması seviyesi azalıyor diyor. Peki tamam. Üçüncü doz dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, yetmedi on. Yetmedi altı ayda bir yapacağız ya. beş yılda on doz aşı olmak zorundayız. Açıklamalar böyle söylüyor. Ben söylemiyorum. altı ayda bir antikor seviyesi düşüyorsa mutlak surette altı ayın sonunda insanlar aşı olmak zorunda. Şimdi benim merak ettiğim bir diğer önemli konu ise şu. Aşıyı bulamayanlar, aşıyı yapamayanlar, Afrika ülkeleri, geri kalmış Asya ülkeleri ya da diğer ülkeler dünya üzerinde. Bunlar vatandaşlarına şu anda birinci doz aşıyı bile yaptıramadılar. Madem aşı bu işe çözüm, bu fakir olan ülkelerle ilgili herhangi bir şekilde hibe aşı çalışması var mı? Yani bedava aşı dağıtacak mısınız? Merak ediyorum. Yani bu işin bir de ticari boyutu var. Ülkeler vergi alıyor, şirketler para kazanıyor. Bir diğer önemli bilgi, BioNTech'in, Profesör Doktor Uğur Şahin ve Özlem Türeci'nin ortaklarından olduğu BioNTech'in Almanya'da bugüne kadar ki BioNTech'in mali değeri yüz milyar euroyu geçmiş vaziyette. Yeni açıklandı bu. yüz milyar euro.
Avrupa'da ve dünyada en zengin şirketlerden bir tanesi. Almanya demiyorum, Avrupa ve dünyada. Borsaya da açılmış vaziyette hisseleri sürekli olarak yükseliyor. Şimdi neden yükseliyor? Yapılan bu açıklamalarla birleştirdiğimizde şöyle bir tablo çıkıyor karşımıza. Bu adamlar, bu şirket ve bu aşı var olduğu sürece, bu virüs var olduğu sürece para kazanacak. İşin bir diğer boyutu testler. P C R testleri, hızlı, hızlı antijen testleri vesaire. İşte şimdi önümüzdeki günlerde Avrupa'da şunlar başlayacak. Diyecekler ki on saniyede sonuç veren daha hızlı testler var diyecekler. İdrardan ya da tükürükten testleri piyasaya sürecekler. Zaten bu testler var, arttıracaklar. Hatta bu testlerden bir tanesi Türkiye'de üretiliyor ve Avrupa'ya da kısa bir süre sonra dağıtılacak. Yani test, aşı ekonomisi de çok büyük bir gelir getiriyor. Nedir? Biliyorsunuz ilaç şirketlerinin bazı ilaçları satmak için elinden gelen her şeyi yaptığını biliyoruz. Yani ilaç karteli denilen bir kartel var dünyada. Hele hele geri kalmış ülkeler bu ilaç firmalarının adeta kölesi olmuş vaziyette. Şimdi tıpkı bu ilaçlar gibi test, aşı da çok büyük bir şekilde şu an dünyada kartel oluşturuyor. Yani güç oluşturuyor. Ölene kadar insanları adeta aşı bağımlısı haline getirmek istiyorlar gibi bir tablo var. Net bilmiyoruz. Bu konuyla ilgili sizler neler düşünüyorsunuz? Çok merak ediyorum. Sizden ricam şu, bu yayınımızın altına bu genel çerçevesini çizmiş olduğum konuyla ilgili düşüncelerinizi lütfen bizimle paylaşın. Bu anlatmış olduğumuz konu yediden yetmişe dünyanın her noktasındaki herkesi ilgilendiren bir konu. Virüs bitti denildi, vaka sayıları düştü denildi ama görüyoruz ki Avrupa'da ve dünyanın her yerinde maalesef ve maalesef yeniden yükselişe geçmiş vaziyette. Aşılama seviyesi çok yukarılarda olan ülkelerde dahi bu yeni vakaların arttığını görüyoruz. İngiltere, Fransa, Hollanda, İsveç, İsviçre, Belçika, Avusturya gibi ülkelerde vaka sayıları artmaya devam ediyor. Almanya'da Eylül ayının sonuna kadar günlük vaka sayısının yüz bini bulması bekleniyor. Kim söylüyor bunu? Bunu Almanya Başbakanlık Sözcüsü söylüyor.
Biliyorsunuz Eylül ayının sonunda Almanya'da seçim var. Merkel artık gidiyor. Çok büyük bir ihtimalle yerine Laschet gelecek. Bu seçime kadar tablo ağırlaşacak. Söylenen bu. Bunu üstelik biz söylemiyoruz. Bunu hükümetin yetkilileri söylüyor. Ne olacak peki? Yine hastaneler dolacak. Yine insanlar evlerinde bir şekilde o ilaçları kullanmaya başlayacaklar. Yine kısıtlamalar gelecek. Yine insanların psikolojileri, ekonomileri bozulmaya devam edecek. İşsizlik sayısı sürekli artmaya devam ediyor. Son bir yıl içerisinde, bir buçuk yıl içerisinde Avrupa'nın her noktasında hayat en az yüzde on beş civarında zamlanmış, artmış vaziyette. Geçim daha zor. Markette, çarşıda, pazarda fiyatların almış başını gittiğini gözlemliyoruz. Almanya'nın, Fransa'nın, Hollanda'nın, Belçika'nın, İsveç'in, İsviçre'nin, Avusturya'nın ve diğer ülkelerin maaşlı çalışanları, işçileri, memurları, ev hanımları faturalarını ödemekte geçen yıla göre daha, daha da zorlanıyor. İş yerlerinin pek çoğu kapılarına kilit vurdu. Yapılan sosyal yardımların yetersiz olduğunu her fırsatta bize söylüyorlar. Normale dönebilmemiz için, yani bugün bu virüsle ilgili her şey normale dönse, yani vaka sayıları yüzün altına düşse mesela, imkansız bir şey şu anda ama üç yıl sonra ülkelerin ekonomileri iki bin on dokuzun ekonomisine dönecek. Sadece İngiltere son bir yıl içerisinde yüzde altı buçuk oranında küçüldü ekonomisi. Almanya yüzde üç buçuk civarında küçüldü. Fransa yüzde dört civarında küçüldü. Hollanda yüzde iki buçuk civarında küçüldü. Baktığımızda hani diyorlar ya büyük sıfırlama, yeni dünya düzeni. Evet arkadaşlar, yeni dünya düzeni çoktan başladı. Büyük sıfırlama çoktan başladı. Yani bunu görmek için ekonomist olmaya, matematik profesörü olmaya, sosyal bilimci olmaya gerek yok. Tablo bu. Böyle bir durum söz konusu. Şimdi önümüzdeki günlerde vaka sayısı arttıkça göreceksiniz hayatımızda yeni kısıtlamalar gelecek.